Bütün dünya bunu düşünüyor. Biz dezenformasyonla nasıl mücadele edeceğiz? Yalan haberin önünde nasıl duracağız? Bütün dünyadaki ulus devletlerinin tamamının şu anda önünde bekleyen milli güvenlik sorunlarından bir tanesi. Şimdi buna nasıl mücadele edilir? Bu güzel hasletleri üzerinde alıp biriktirmiş ve bunlarla buradan mezun olup işinin başına geçmiş olan gençlerimiz yetiştiği sürece ve geldiği sürece mücadele edilir.
Artık sadece haber üretmek değil, üretilen haberin doğruluğunu sorgulamak da iletişim dünyasının en temel görevlerinden biri olmalıdır. Unutulmamalıdır ki doğru bilgi, demokrasinin, toplumsal huzurun ve bireysel özgürlüklerin temelidir. Bu süreçte genç iletişimcilere önemli görevler düşerken, üniversiteler ve akademisyenler olarak bizlerin de bu sorumluluğu paylaşması gerekmektedir.
Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi olarak yürütmüş olduğumuz faaliyetler ve akademik kadromuzun yapmış olduğu çalışmalar dezenformasyonla mücadele konusunda katma değeri olan üretimlerdir. Ayrıca öğrencilerimiz tarafından kurulmuş olan dezenformasyonla mücadele topluluğumuzun çalışmaları da kurumumuz bünyesinde üretilen akademik birikimin sosyal ve kültürel alanlara taşınmasını sağlamaktadır.